Biz Aleviler olarak memleketin bütün meselelerini kendi meselemiz sayan, aslında meselelerimizin de memleketin meseleleriyle doğrudan ilintili olduğunu düşünenleriz. Dolayısıyla taleplerimiz sadece Alevi toplumunu ilgilendiren talepler değildir. Yani biz bu ülkede barış istiyorsak bütün toplum açısından istiyoruzdur. Eşit yurttaşlık istiyorsak toplumun bütün kesimleri açısından istiyoruzdur. Barış bu memleketin bir ihtiyacıdır. Halkların ihtiyacıdır. Sadece Kürtlerin, sadece Alevilerin, sadece ötekilerin değil, bütün halklar açısından barış bir ihtiyaçtır. Olması gerekendir. Gecikilmiştir. Yani yıllarca, yıllarca dağlara taşlara atılan bombalarla, işte silahlanmaya ayrılan paralarla bu emekçi halkların yoksulluk içerisinde kalmasının sebepleri olmuştur. Bu haliyle elbette ki barış süreçleri bizim açımızdan önemlidir, kıymetlidir. Ancak bir sürecin kendisine barış diyebilmemiz için bazı kriterlerin yerine gelmiş olması gerekir. Bu kriterlerin belki on tanesini, yirmi tanesini arka arkaya ezbere sayabiliriz ama hepsinin önemlisi, en birinci sırada geleni samimiyettir. Eğer samimiyet yoksa barış olması mümkün değildir. Bu meselede bir samimiyet testi gerekiyor dedik. Şimdi devlet açısından, devlet açısından bir samimiyet testi yapıldı. Yani devlet e, müzakere etmiş olduğu Kürt halkının e, önderleriyle yapmış olduğu müzakereler sonucunda e, bir taraf silahları bırak, bırakmayı bir tarafa bırakın, gömmeyi bir tarafa bırakın, çok daha üst düzeyde silahların yakılması pozisyonu içerisine gelmiş ve samimiyet testini çok üst düzeyde gerçekleştirmiştir. Ancak karşılığında karşılığında devletin, devleti idare eden makamların, hükümetin samimiyet noktasında attığı tek bir adım yoktur. Tam tersine eski kafada, eski zihniyette bir e, açıkçası bir inat söz konusudur. Asla ve asla bu sürecin baltalanmasını, bu sürecin e, e, yani e, kesintiye uğramasını asla istemeyiz. Böyle, böyle bir tarafımızda, tarafta da yer almayız. Yani bariyer olmayız, kolaylaştıran oluruz, anlayışla karşılayan oluruz, konuşuruz ve bu şekilde süreriz. Çağrılmamız halinde de söyleyeceğim bir şey bellidir. Alevilerin onlarca yıldır ortaya koyduğu talepler ortada. Bu talepleri yeniden tekrar etmenin bir anlamı yok. Bilinmeyen talepler değil, sadece yerine getirilmeyen talepler. Bunları tekrar etmeyeceğiz ama onlara şunu söylemeyi düşünürüz. Siz bu sürecin samimiyetini ortaya koyun. Adım atın. Örneğin Sivas Madımak Oteli'nin Utanç Müzesi yapılması için anayasayı değiştirmeye gerek var mı? Yani siz bu anlamda Buna dair bir yasal düzenlemeye ihtiyaç olmamasına rağmen siz hala Sivas Madımak Oteli'ni niçin müze yapmazsınız? Utanç müzesi yapmazsınız? Ya da ya da e, boşaltılan köylerin, e, Kürt ve Alevi köylerinin yeniden açılmasına yönelik bir yasa ya da anayasa değişikliğine ihtiyaç var mı? Ya da Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararları yerine getirmek için bir anayasa değişikliğine ihtiyaç var mı? Ahim kararlarını uygulamak için bir anayasa değişikliğine ihtiyaç var mı? Zorunlu din derslerinin kaldırılmasına yönelik bir değişikliğe ihtiyaç var mı? Çünkü AİHM'in kararı var. Bunun gibi onlarca yüzlerce bir kalemle, bir imzayla yerine getirilebilecek onlarca yüzlerce madde var. Barışın yolu Diyarbakır'dan geçer, doğrudur. Hiç itirazımız yok. Ama sadece Diyarbakır'dan geçen bir barış doğru bir yere gitmez. Hacı Bektaş'tan da geçmesi gerekir. Dersim'den de geçmesi gerekir. Sivas'tan da geçmesi gerekir. Ama tabii bunun yanında Soma'dan da, Ermenek'ten de, Zonguldak'tan da geçmesi gerekir. Biz e, rıza, rızalığa dayalı bir yaşamdan bahsederiz inanç olarak. Alevilik e, bir rızalık sistemidir. Yani tabiatta, evrende olan ne varsa her şey birbiriyle rızalık içerisinde e, çalışır. Barışın olmadığı ülkelerde hiçbir şeyde rızalık aranmaz. Haklarımız yenir. Haklarımız yenir. Emeklerimiz çalınır. Dolayısıyla e, e, sömürü sistemi içerisinde e, hareket edilir. Mesele bir zihniyetin değişim meselesidir. Bu zihniyeti değiştirmedikleri sürece bu ülkeye aydınlık gelmeyecektir. O yüzden esas barış aşağıdan yukarıya doğru örülen barıştır. Toplumun bütün kesimlerinin kendi haklarına sahip çıktığı, aşağıdan yukarıya zorladığı bir barış süreci gerçek anlamda kalıcı bir barış sürecidir. Onurlu olan da budur. E, sürecin mimarlarından birisi e, içeridedir, e, zindandadır, e, tutsaktır. Sürecin mimarı ise eğer koskoca bir e, topluluk, bir örgüt, bir halk e, o liderinin, lider gördüğü kişinin ağzına bak- bakıyor ve onu önemsiyorsa onun içeride tutulduğu bir sürecin adaletli bir süreç olduğunu düşünmeyiz. Böyle bir şey e, adil değil, hakkaniyetli değil. Yani yıllardır içeride olan birinin bu süreci içeride sürdürebilme şansı yoktur. Bu biçimiyle elbette ki e, yani eğer gerçek anlamda bir barış e, konuşulacaksa içeride olunan e, sadece Abdullah Öcalan değil, siyasi tutsakların tamamının serbest bırakılması elzemdir. Biz içeride hiçbir siyasinin olmadığı bir süreci destekleriz.